Arkadaşlar merhaba, bugün yanımda Kayra var. Kayra ile Skywars girip ona video çekeceğimizi söyledim ona, ama ona kışkırtma yapacağız. Şu anda mikrofonum kapalı. Kayra beni duymuyor. Şimdi mikrofonumu açacağım. Kayra da duyacak beni. Kayra.
Hanım.
Ne yapıyorsun? Hoş geldin Kayra.
Hoş bulduk.
Gel o zaman.
Allah Allah, ben sana kızgınım.
Neden?
Bir önceki videoda beni trollediğin için.
Aa, trolü sen videoyu mu izledin? Abi ya ben anlamadım sen. Zaten anlamamıştım videoda. Arkadaşlar kesinlikle anlamadı bu arada.
Ben videoda anlamadım. Kesinlikle anlamamıştım da yani.
%100 bir şekilde bu arada öksürüyorum falan arkadaşlar, özür dilerim, kusura bakmayın. O zaman hemen videoya geçelim. Arkadaşlar şöyle bir ilk parttan geldik. Şöyle bir hemen şöyle bir chestlere bakalım. Su çıktı. Arkadaşlar bu arada ilk başta şey yaptığımı pek çaktırmayacağım. Sonradan anlasın. Yani sonradan anlaşılır yapacağım. Kayra çek yolu, çek yolu. Ay! Ay! Trollendik arkadaşlar. Kayra bu partı koyayım mı?
Koy koy koy. Komik olur ya.
<laughs> Hatta buraları da koyayım. <laughs> Arkadaşlar o zaman hemen ikinci parta geçelim. Buraya bir tane dıt efekti eklerim. Arkadaşlar şöyle bir hemen ikinci parttan geldik. Şöyle yanımda yine Kayra var gördüğünüz gibi. Şöyle bir hemen. Şöyle eşya çok iyi, çok iyi, çok iyi eşyalar bunlar. Kayra yap sen bir iç. Yap sen bir iç. Bekle ben de şurada içerideki chest'i alayım. Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Lan. Lan. Heh. Aa Kayra canım arkadaşım benim. Bana yol çekmiş ya. Ah Kayra elim kayıyor da bazen. Yani küçük şeyler olur.
Lan!
Elim kaydı Kayra, elim kaydı. Arkadaşlar bu arada birazcık hasta olabilirim. Yani eğer sesim kötü geliyorsa özür dilerim.
Abi hastalıktan bana adam hasta olduğu için bana laf koyuyor.
Ya Kayra hastalığım bulaştı şimdi sana. Arkadaşlar bu arada siz de alttan beğenip like atıp bir de Discord gelmeyi unutmayın.
Abi ben şimdi makro açmaz mıyım abi? Ben şimdi makro açmaz mıyım?
Arkadaşlar hemen şöyle bir üçüncü parta geçelim. Arkadaşlar üçüncü parttan da geldik. Yanımda yine Kayra var. Kayra ne haber? Kayra ne yapıyorsun oğlum? Birazcık ses ver ya.
Niye laf koyuyorsun şimdi hastalık yüzünden?
Ya Kayra, ben şimdi birazcık hastayım ya, sana bulaşmış. Özür dilerim. Ya ikimiz de yumurta attık. Neyse bir şey olmaz.
Enayi düştü.
<laughs>
Aa! Bırrı bırrı bırrı. Hadi bakayım. Hadi bakayım Aras Kargo. Hop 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 hop. Atlattım. Abi adam makro mu?
Adam makro Kayra. Adam makro Kayra.
Lan.
Kayra adam makro. Kayra elim kayıyor.
Lan niye kapatıyor? Lan adam ya.
Kayra elim kaydı.
Aa!
Kayra elim kaydı. <laughs> Özür dilerim ya Kayra ya. Çok özür dilerim. Lan!
Ya elin kaydı.
Oha! Oha! Oha!
Niye üzerime blok koyuyorsun lan?
Lan! Ne olduğunu görmen lazım. Arkadaşlar. Ne? Ben hala hayattayım. Ben hala hayattayım.
Hayattasın reis. Aga ben sana... Aga o hastalık yüzünden şimdi bana üzerime blok koyman.
<laughs>
Ben şimdi gece 3'te senin evine gelmez miyim abi? Ben şimdi gece 3'te senin evine gelmez miyim?
Ay. Arkadaşlar burada Kayra geçen gün birisinin gece 3'te evine gitmiş. Yani korkuyorum ya Kayra'yı videoya almaya.
Aga ben şimdi senin gece 3'te evine gelip...
Arkadaşlar like atın, like atın. Gece 3'te eve gelebilirler.
Abi ben şimdi gece 3'te senin evine gelip craftrise karakterimle seni böyle çat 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 yapacağım. Çat çat çat.
Yani çat çat çat.
Abi zaten gece 3'te eve gelmiyorsun da ne bileyim yani.
Yani arkadaşlar yani değil mi yani Kayra yani. O zaman arkadaşlar hemen dördüncü parta geçelim.
Aga ben makromu hazırlıyorum. Bak bak.
Arkadaşlar dördüncü parttan da geldik. Hemen şöyle yanımda yine Kayra var. Kayra nasılsın Kayra? Kayra.
Çok iyiyim. Şimdi sen yine bana saldırıyorsun aga, ayıp ediyorsun.
Çok mu iyisin? Kayra gel gel Kayra. Hızlı iksirim var. Kayra gel. Kayra.
Gel.
Aa Kayra sana gelmedi.
Ha.
Özür dilerim ya. Kayra ya.
Niye beni beklemeden atıyorsun lan hız iksiri?
Aa, Kayra kızma Kayra. O Kayra orada sen şeyi neden almadın?
Aga ben artık yavaş yol yapacağım.
Neyse.
Aga ben artık yavaş yol yapacağım.
Lan. Heh.
Gel.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi Kayra da böyle işte. Böyle bir şey. <laughs>
Teknik bir aksaklık oldu. Burayı kesiyorsun değil mi? Burayı kes, burayı kes.
Kayra kestim kestim.
Burayı kestin değil mi?
Arkadaşlar çok çok güzel. Ah. Ah.
Aga Özay burayı kes bu arada. Orayı kes, orayı kes.
Kayra bak şimdi burayı kesiyorum.
Orayı kimse görmüyor.
Orayı kesmem için bir 300 dolar verirsin herhalde yani, değil mi?
300 dolar, 300 dolar çok çok çok.
Oğlum video gelmen için, oğlum video gel
Abi ben sana şöyle yapayım. Ben sana 3 bak ben sana ne yapayım biliyor musun? Ben sana 301 Türk lirası vereyim, hem daha fazla oluyor yani.
Kayra ama ben sana video gelmen için 600 dolar verdim. O ne olacak?
Çaktırma lan. Çaktırma oğlum.
Buraları keserim.
Çaktırma, çaktırma.
Unutmam umarım buraları kesme, yani bir şey olmaz. Da yani Kayra 300 dolara keserim orayı.
300 dolar çok. Ben sana 301 Türk lirası vereyim bak, daha fazla, daha fazla. Bak sen aga niye ya, 301 Türk lirası daha fazla değil mi?
Olmaz olmaz. Evet doğru diyorsun aslında, daha fazla ama ya.
Hatta sana bir iyilik yapayım. 301 bak sana bir iyilik yapıyorum. 301 Türk lirası artı 1 kuruş.
Ama ben de seni dolandırmak istemiyorum işte Kayra.
Hadi bakalım. Abi boş ver boş.
Arkadaşlar o zaman hemen 5. parta geçelim. Arkadaşlar hemen yeni parttan geldim. Kaçıncı part bilmiyorum.
Duday bak gece 3'te evine gelip gece 3'te evine gelip sana bu elmayı vereceğim.
Yanımda yine Kayra var. Oh güzel.
Bak bu elmayı vereceğim.
Yani beni öldüreceğim falan korktum bir an. Ne o elmayı vereceksen.
Abi elma zehirli. Abi ben sana zehirli elma vermem bu arada kesinlikle. Abi o suyu niye koyuyorsun?
Pamuk prenses miyiz lan biz? Aa canım sıkıldı.
Niye koyuyorsun lan?
Çünkü canım öyle istedi Kay.
Abi şimdi ben buraya artık...
Aa bir de lan.
Ha!
Lan abla videodayım ya. Arkadaşlar daha demin küçük bir şey oldu. Hemen orayı kestim. Geldim. Kayra da burada yanımda zaten.
Buradayım, buradayım, buradayım. Aa adam ya.
Adam var. Kayra adam var. Kayra.
Ben seni korumayacağım. Hadi bakayım. Ha, gel buraya.
Ya oğlum Kayra az sen arkadaşını koruma.
Arkanda adamları, adam öldürdüm bir tanesini.
Ya Kayra.
Adam da seni öldürdü ama olsun. Ben de öldüm.
Neyse arkadaşlar o zaman bu videoda buraya kadar olsun. Bye bye.